Merhaba arkadaşlar, bu hafta on yedi yirmi üç Şubat tarihleri arasındaki astrolojik gündemi değerlendireceğiz ve burçlarınızı bu hafta neler bekliyor bunlar üzerine konuşacağız. Şimdiden keyifli dinlemeler ve keyifli bir hafta diliyorum. Dolunay'ı geride bıraktık ve bu hafta itibarıyla biraz rahatlamaya başlıyoruz. Yoğun bir şekilde Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumunun etkilerini hissetmeye başlayacağız. Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumu ile ilgili bir video hazırladım. Hem bitiş ekranına koyacağım hem de topluluk sekmesinden paylaşacağım. Instagram'dan takip ediyorsanız orada da hikayelerde paylaşmaya çalışacağım. Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumu bu hafta itibarıyla yoğun bir şekilde etkisini hissettirmeye başlayacak. Bu yüzden bu videodan sonra fırsatı olanların o videoyu da dinlemesini tavsiye ediyorum. Tabii ki önemli bir hafta benim için de çünkü doğum günü haftam olacak. Bakalım inşallah yeni solarımla ilgili yorumları olanlar varsa aşağıda paylaşabilirler. Dolunay'ı geride bırakmanın ve Kuzey Ay düğümüyle Neptün kavuşumunun artık daha yoğun bir şekilde hissedilmesinin verdiği deneyimlerle bu haftaya giriş yapıyoruz. Ancak tabii ki yine bazı karışık durumlar var. Halihazırda devam eden bir Mars Retrosu var. Bu haftadan sonra Mars Retrosu'nun enerjisi üzerimizden kalkmaya başlayacak olsa da bu hafta enerjileri yoğun bir şekilde hissetmemiz ihtimaller dahilinde. Şimdi bakalım bu hafta ne gibi gündemlerimiz varmış. Öncelikle Merkür geçtiğimiz süreçte Balık burcuna geçiş yapmıştı. Bu hafta Güneş de Balık burcuna geçiş yapacak. on sekiz on dokuz Şubat'ta artık Güneş Balık burcuna geçiyor. Bütün Balık burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Benim gibi Balık burcunun ilk derecelerinde doğanların doğum günlerini de kutluyorum. Aynı zamanda Kova burcunun son derecelerinde doğanlar için de tabii ki geçerli bu hafta. yirmi üç Şubat tarihinde Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumu yaşanacak. Bu kavuşum tam olarak yirmi üç Şubat'ta gerçekleşecek olsa da Şubat ayının başından beri bu etkiyi hissediyoruz. Hatta Şubat ayının ilk beş gününde Venüs'ün de eşliği söz konusuydu. Şimdi de Mart ayının on beşine tutulmalara kadar Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumunun enteresan ve fantastik enerjisiyle karşı karşıya kalacağız. Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuştuğu zaman bazı konuları öngörebilmek zor oluyor. Neptün biraz puslu, sisli bir enerji. Balık burcunun son derecelerinde ve Kuzey Ay düğümü henüz Balık burcuna geçmişken, Balık burcu enerjisinin en yoğun şekilde deneyimlendiği bir dönemdeyiz.
Balık burcu, zodyağın son burcu. yirmi dokuz derece, zodyağın son derecesi Balık burcunda ve bundan sonraki safha tekrar Koç burcuna geçiş. Yani büyük bir döngüyü tamamlıyoruz esasında. Bunu fark etmemiz kıymetli. iki bin yirmi beş senesinin en kıymetli özelliklerinden birisi bu. Hem Satürn'ün balık transitinin sonunu hem de Neptün'ün balık transitinin sonunu deneyimlerken bir yandan da Kuzey Ay düğümünün balık burcu geçişiyle beraber o Satürn ve Neptün deneyimlerinin bize kattıklarını daha gözle görülür bir şekilde hissetmeye başlıyoruz. Haritalarınızda özellikle Balık burcunun son derecelerinin olduğu evleri, konuları ve yöneticiliklerini kontrol ederseniz, bu alanda tam olarak ne olduğunu kestiremediğimiz ama enteresan gelişmelerin olduğu durumları deneyimleyebilirsiniz. Bir sonraki hafta Balık yeni ayına doğru ilerleyeceğiz ve yeni bir döngü başlayacak. Aslan dolunayının sert etkisini bu hafta üzerimizden atıyoruz ve nispeten daha tatlı bir hafta olacağını düşünüyorum. Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumunda uzun uzun bahsetmeyeceğim, zaten bu konuda bir video var. Ancak en basit tabirle şunu söyleyebilirim. Rüyalar yoluyla sezgisel mesajlar almak açısından bu hafta enerjiler hayli yoğun. Bu hafta ve önümüzdeki hafta bugünden itibaren Şubat'ın sonuna kadar diyebiliriz ki Balık yeni ayımızda da bu etkiler devam edecek. Maneviyat, derinlik, ruhsal enerjiler, ruhsal bağlar, aklınızdan geçenin başınıza gelmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu hafta aynı zamanda Mars Retrosu da bitiyor. Ancak önümüzdeki haftanın konusu olarak değerlendirebiliriz. Özellikle hafta sonunda Mars Retrosu'nun enerjisini yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. yirmi Şubat tarihinde Merkür ve Jüpiter arasında bir kare açı var. Bu kare açı derinleşmekle alakalı bir tema taşıyor. Jüpiter İkizler Burcu'nda, Merkür Balık Burcu'nda. Jüpiter Balık Burcu'nun yönetici gezegeni, Merkür ise İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni. Bir tür karşılıklı ağırlama olduğu için bu kare enerji güzel çalışacaktır. yirmi üç Şubat'ta aynı zamanda Merkür ve Mars arasında güzel bir üçgen açı var. Artık Mars Retrosu'nun son günleri. Bu süreçte geçtiğimiz hikayede ne anladığımız, hangi konuda aksiyon almalıyız, hangi konuda iletişime geçmeliyiz, hangi konuda adım atmalıyız gibi sorulara yanıt bulabileceğimiz bir enerji yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Haftanın en önemli gündemi Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumu. En yoğun enerjiler yirmi iki yirmi dört Şubat günlerinde kendini gösterecek. Ancak bu hafta ve önümüzdeki hafta da dahil olmak üzere bu kavuşumun etkilerini yoğun bir şekilde hissedeceğiz.
Şimdi burçlara geçelim. Koç burcu Güneş'in Balık burcu geçişi ve Kuzey Ay düğümü ile Neptün kavuşumuyla birlikte rüyalarınız enteresan bir hal alabilir. İç dünyanızda vakit geçirmekten keyif alacağınız bir dönemdesiniz. Mars retrosuyla birlikte ev, aile ve yuva konularında yaşadığınız sıkıntıları çözüme kavuşturmak için alternatif fikirler karşınıza çıkabilir. Taşınma veya ev tadilatı durumları olan Koç burçları için güzel imkanlar söz konusu olabilir. Boğa burcu, bu hafta harika dostluklar ve hayallerinizin gerçekleşmesi adına fırsatlar kapınızı çalabilir. Yakın çevrenizdeki insanlarla ilişkileriniz daha sevgi dolu bir hal alabilir. Parasal konularda da güzel gelir kapıları açılabilir. Geçmişte unuttuğunuz bir girişimi yeniden hayata geçirmek için dostlarınızın vizyonundan yararlanabilirsiniz. İkizler Burcu, kariyeriniz, geleceğiniz ve toplum önündeki yerinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Toplumda daha çok tanınma ve dikkat çekme durumları söz konusu olabilir. Ancak çelişkili durumlardan kaçınmaya çalışın. Büyük sözler vermemeye özen gösterin. Yengeç Burcu, bu hafta seyahat, eğitim ve yargısal konularda şanslı bir dönemdesiniz. Rüyalarınız oldukça aktif olabilir. Sağlığınıza, uyku düzeninize ve beslenmenize dikkat edin. Zararlı alışkanlıklardan uzak durmaya çalışın. Aslan Burcu, bu hafta özellikle parasal konularda ve borçlarla ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Derin sevgiler ve dostluklar hayatınıza girebilir. Ancak parasal konularda dengeli harcamalar yapmaya özen gösterin. Başak Burcu, ilişkileriniz ön planda olacak. Sürpriz ilişkiler kapınızı çalabilir veya mevcut ilişkinizde yeni bir boyut yaşayabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili gelecek planlamaları yaparken acele kararlar almamaya çalışın. Terazi Burcu, bu hafta sağlık ve günlük rutinlerinizle ilgili konular ön planda olacak. Ruhsal enerjilerinizi dengelemek için meditasyon veya benzeri aktiviteler yapabilirsiniz. İş başvurusu yapanlar için sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. Akrep Burcu, aşk ve şans konularında harika bir dönemdesiniz. Yaratım enerjiniz oldukça yüksek. Ancak borçlar ve ödemelerle ilgili konularda dikkatli olun. Tutamayacağınız sözler vermemeye çalışın. Yay burcu, ev, aile ve taşınma konularında hareketlilik yaşayabilirsiniz. Aile büyüklerinizle ilgili konularda şansınız yüksek. Ancak iletişim konularında yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olun. Oğlak Burcu, bu hafta sürpriz haberler ve teklifler kapınızı çalabilir. Kariyerinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Ancak sağlığınıza ve iş ortamındaki iletişimlerinize dikkat edin.
Kova burcu parasal konularda şanslı bir dönemdesiniz. Gelir kaynaklarınızı artırabilir ve yeteneklerinizi kazanca dönüştürebilirsiniz. Ancak lüks harcamalardan ve gereksiz risklerden kaçının. Balık burcu Güneş burcunuza geçiyor ve bu hafta sizin için oldukça önemli. Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumuyla birlikte hayatınızda ne istiyorsanız onu şekillendirme konusunda bilinçli bir sürece girebilirsiniz. Ancak aile içi meselelerde yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olun. Hepinize keyifli, huzurlu, sağlıklı, bereketli ve aşk dolu bir hafta diliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Umuyorum ki güzel bir hafta olur hepimiz için. Kanala abone olursanız, yorum yaparsanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca süper teşekkür bölümünden veya katıl bölümünden destek olabilirsiniz. Katıl bölümünde haftada bir ya da iki video paylaşıyorum, dileyenler inceleyebilir. Beni Instagram AstroDiyen hesabından takip edebilir ve iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.